Karademir.
Yusuf Karademir hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ ol, teşekkür ederim. Nasılsın, iyi misin?
Do dostlara duacıyım, seni gördük daha iyi olduk.
Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Burası Perşembe yaylası, Kümbet Uvası.
Evet.
Ağaçlar çürür, insanlar ölür. Bu cansız hayat hatıra kalır. Baderler Gürgentepe'li garip ağamı koyuncu.
Maşallah, gariban. Evet.
Neyse sana ne çalayım? Zeynep'im Almanya'nın yolunu tuttum türküsünü hatıra olsun. İsmi neydi?
Yusuf.
Yusuf Efendi hatıra olsun.
Sağ ol.
Aybastılı Yusuf Efendi gelmiştir yanıma oğluyla beraber. Burası Perşembe yaylası, Kümbet Uvası.
Sağ ol.
Neyse Zeynep gitti ama yine bakalım biraz söyleyelim, geri gelmişse gelir, gelmezse yok.
Yapacak bir şey yok.
Zeynep'im sen Almanya'ya gideli yedi yıl oldu. Ayşe ile Ahmet anneler oldu. Dön gel artık Zeynep'im, soğan ekmek yiyelim. Çorbanın duru demedim, ekmeğin kuru demedim. Seninle sözümüz böyle miydi Zeynep'im? Ne olursun Zeynep'im, gel dön gel artık Zeynep'im. Koyunlar kuzuladı adı yok. Sensiz köyleri yaylaların tadı yok. Dön gel artık Zeynep'im, soğan ekmek yiyelim.